Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere alandan hangi hocaları dinlediğimi, hangi hocalardan yararlandığımı anlatacağım. Bildiğiniz gibi program videomu paylaştım. Sonra da bunu anlatacağım demiştim. Yani hangi hocaları dinlediğimi bir bir anlatacağımı söylemiştim. Kaynaklardan da bahsedeceğimi söylemiştim. Çok çok fazla tabii talep geldi. Hemen hocam ne zaman atıyorsunuz, ne zaman atıyorsunuz diye. Kusura bakmayın, ben de biraz yoğundum gerçekten şu son birkaç günde. Son aslında 2-3 haftadır çok yoğunum. Bugüne nasip oldu. Şimdi alandan hangi hocaları dinlediğimizi bir bir size söylüyorum. Siz de önemli yerleri, yani hocalarımızın isimlerini ve bazı kaynakları not almayı unutmayın. Umarım sizin de işinize yarar ve faydalı olur. Ki olacağına da inanıyorum. Şimdi 4 temel beceriden başlıyoruz. 4 temel beceriyi ben Anıl Ali Bıyıklıoğlu, umarım yanlış söylemiyorumdur. Anıl Ali Bıyıklıoğlu, ondan izledim. Yani şöyle arkadaşlar, şimdi ne yaptım biliyor musunuz? Anıl Ali Bıyıklıoğlu'ndan izledim. Temelimi attım. Sonrasında testlerimi çözdüm. Hangi testleri çözdüm? İşte PEGEM'le başladım. Sonra yargıyı çözdüm. Sonra 7 iklimi çözdüm. Bayağı güzel de oturtturdum. Sınava son işte 3-4 ay kala tekrar bunu pekiştirmek için, genel tekrar yapmak için bir de Enes Kaan Şahin hocamızdan dinledim. Notlarıma eklemeler yaptım. Sonra test kitaplarını bir kere daha çözdüm. Yani ben testlerin hiçbirini üstüne çözmedim bu arada. Onu söyleyeyim. Hiçbir çözdüğüm testi üstüne çözmedim. Siz de böyle yaparsanız ve dönem sonuna doğru tekrarlar yaparken şöyle hepsine bir toplam bir çözerseniz çok işinize yarar. Bunu unutmayın. Ve de bakın burası gerçekten çok önemli. Bizim 4 temel beceri asla ve asla soru kaçırmayacağımız bir yer olmalı. Burayı 21 soru garanti görmek zorundayız. Tamam mı arkadaşlar? Yani burayı gerçekten çok çok önemseyin. Bizim için en önemli yer burası. 4 temel beceri. 4 temel beceriye tik attık. Şimdi sonra ne var? Dil bilgisi ve dil bilim. Ben dil bilgisiyle başladım. 4 temel beceri bittikten sonra. Önce YouTube'da Benim Hocam kanalında Öznur Suat Yıldırım. Öznur Suat Yıldırım diye bir hocamız var. Ondan izledim. Hangi yayınlar vardı bende? PEGEM, Yargı, 7 İklim değil mi? Onları çözdüm. Başka bir ayrıca Türkçe dil bilgisi kitabı almanıza gerek yok. Çünkü PEGEM'de işte yargıda bunların hepsi güzel güzel bir sürü testi var. Bunları çözebilirsiniz. Yeterlidir. Sonrasında gittim Aker Kartal'ın, çünkü bizde sınav çok uzadığı için arkadaşlar Aker Kartal Hoca'nın genel tekrar videolarını da izledim. Siz de şöyle bir göz atıp dönem sonuna doğru, yani sınavı bir iki ay kala siz de şöyle bir göz atıp tekrar bunları çözebilirsiniz. İşinize de yarar. Sonrasında nereye geldik? Dil bilim. Dil bilim. Ya dil bilim gerçekten hani birkaç önceki videomda da söyledim. Dil bilim zorlaştı ve bundan sonra bu zor ayarında sürecek büyük ihtimalle. O yüzden ben şimdi kendi yaptığım, kendi izlediğim yolu söyleyeyim. Siz de Bunu bir tık daha kapsamlandırarak, bir tık daha üstünde durarak gidin ki bundan sonra zor olacak. Soruları kaçırmayın hocalarım. Şöyle, ben şimdi Anıl Alibıyıklıoğlu'ndan yine izledim. Temelimi attım diyebilirim. Sonra testleri çözdüm. 3-4 ay sonra ben dil bilimi denemelere geçtiğimde yapamadığımı fark ettiğimde sonra Enes Kaan Şahin hocamdan yine dinledim. Kendisi dil bilim videolarını da güzel çekmiş, gayet de başarılı. Sonrasında ondan dinledim. Ve de gayet de güzel pekiştirdim. Testleri tekrar çözdüm. Oturduğunu fark ettim yani. Bir de şöyle bir şey var. Hasan Onur Toprak hocamız da dil bilim videoları var. Bu dediklerimin hepsini YouTube'da aratarak bulabilirsiniz bu arada. Hasan Onur Toprak hocamızın da YouTube'da dil bilgisi videoları var. Onlara da bakabilirsiniz. Ben şöyle birkaç videosuna baktım. Sonra geçmiştim. Ha bu arada hocalardan nasıl çalıştım? Hocaları da izledim. Küçük küçük notlar tuttum. Böyle kendi defterim var dil bilimi özel. Ya 3 tane defterim vardı benim. Birinde işte dil bilimi, dil bilgisi vardı. Ben de işte bir kısmına bunları yazarken, videolardan çıkardığım notları tutarken bir de PGM'i aldım önüme. İşte okuya okuya işte çok sıkıcı biliyorum. Dil bilim ayrı bir sıkıcı. Hani kendinizi sevdirmeye çalışarak artık Chomsky falan. Gerçekten büyük işler yapmış biri Chomsky'de. PGM'i aldım önüme. Taraya taraya notları çıkardım. Bunların hepsinin harmanı artı PGM oldu. Siz de böyle bir şey yapabilirsiniz. Faydasını göreceksiniz eminim. Ama arada derede kalmış şeyleri de artık bir tık daha önem vermek gerekiyor. Bunu da söyleyeyim. Şimdi geliyoruz üçüncü olarak halk edebiyatına. Arkadaşlar halk edebiyatı çok kolay bir ders. Sakın gözünüzde büyütmeyin ki büyüttüğünüzde sanmıyorum. Şimdi halk edebiyatında tüm herkesin, benim de öyle olmuştu, başlarken zorlandığı bir şey var. Halk bilimi kuramları diye bir konu var. Bu konudan bir kere soru geldi. Edebiyata falan da geldi. Önümüzdeki yıllarda çıkacağını ben gerçekten düşünüyorum. Yani gelecek seneye veya ondan sonraki yıl yine gelecek bu konudan soru. Ben sizler için bu konu hakkında bir kavram haritası hazırladım. Çok da faydalı buldum. Kendim için en önemlileri, en çıkabilecekleri ayarladığım, yazdığım, notunu tuttuğum bir kavram haritası var. Bu kavram haritasını sizlerle Instagram üzerinden paylaşacağım. Bunu böyle halledeceğiz. Ayrıyetten halk edebiyatına başka nasıl çalıştım derseniz, hani hocadan falan dinlemedim. Ya Pegem'den gidiyorsunuz, tamam mı? Hani Karagöz'ün özellikleri, orta oyunun özellikleri, işte halk edebiyatı, işte aşık edebiyatı, tekke edebiyatı, bunların sanatçıları, sanatçılarını Vesiletün Necat'ı sordu, Süleyman Çelebi. Ya bir dahaki geçen sene de mesela Makalat'ı sormuştu Hacı Bektaş Veli. Yani böyle böyle en bilinenleri ve orta bilinen insanları bilelim, sanatçıları bilelim. Bu bize yetecektir arkadaşlar. Çok çok kasmaya gerek yok. Dediğim gibi Karagöz, orta oyunu gibi şeylerin kullanılan malzemeleri dahi bilelim. Çünkü 2020 ÖABT sorusunda Karagöz'ün yapıldığı maddeyi sordu bize. Neydi? Tasvir. Mesela kukla vardı. Çoğu kişi kuklaya düştü. Ben tasviri işaretlemiştim. Nerede görmüştüm? Sanırım Pegem kaynağında çözdüğüm bir denemede görmüştüm ve doğru şıkkı işaretlemiştim. Halk edebiyatı da tamam dedik. Şimdi eski Türk edebiyatı en zoru yeri burası. Tamam mı arkadaşlar? Eski Türk edebiyatına girip işin içinden çıkmanız mümkün değil. Tabii nasıl mümkün değil? Yani tek başına şöyle. Ben şimdi bir kaynağı elime aldım. Pegem olsun veya başka bir kaynak olsun. Elime aldım, önüme aldım.
Okuyorum, okuyorum, okuyorum. Kelime ezberlemeye çalışıyorum. Böyle olmaz. Yani bizim bu konuda gerçekten son çıkan soruları da göz önünde bulundurursak bu konuda gerçekten bilgi sahibi olmamız gerekiyor. Yani ben şimdi eski Türk Edebiyatı'nı çözerken halk edebiyatına çözdüğüm gibi, halk edebiyatında çalıştığım gibi çalışamam. Neden? Çünkü eski Türk Edebiyatı'nda bir kere zaten sanatçılarından ya bir soru gelir ya hiç soru gelmez. Şimdi biz eskiden edebiyatı çalışırken nasıl çalışırdık? Hep sanatçıları, işte dönemlerin genel özelliklerini ezberler geçerdik. Ama bize artık öyle sormuyorlar. Bize sordukları sorular şöyle. Aruzu uygulama olarak bulabiliyor musun? Beyit şerhini, yani beyitleri çevirebiliyor musun? Söz sanatlarını bulabiliyor musun? Kalıpları işte oturtabiliyor musun? Bize artık sordukları şeyler bunlar. Yani artık kolay sormuyorlar. Bizim de böyle uygulama üzerinde durmamız lazım. Yani ben ilk çalıştığımda şöyle çalışmıştım. Sanatçıları ezberledim. İşte biraz söz sanatlarına baktım, geçtim. Sonra denemelere bakıyorum. Denemelerde hiç çözemiyorum. Denemelerde böyle doğru doğru gidiyor. Eski Türk kısmına geldiği zaman işte 6 tane yanlış bir anda çıkıyor. Ben de bunu artık biraz erteledim. Erteledim. Son 4-5 aya kadar ertelemiştim. Sonrasında YouTube'da aratırken evet, İbrahim Kılıç diye bir edebiyat hocası var. Edebiyat ve Türkçe öğretmenliği diye videolarını aratarak bulabilirsiniz İbrahim Kılıç. Bizim İbrahim Kılıç hocamızın 30-35'e yakın sanırım videosu var. İlk 10 tanesi falan sanırım bizim işimize yaramıyordu. Şu an tam olarak hatırlamıyorum ama bizim işimize yarayan kısımlarını kesinlikle izlemenizi öneririm. Notlar çıkararak siz de biraz üzerinde durarak izlemenizi kesinlikle tavsiye ederim. Ben ondan izledim. Biraz daha üstünde durdum. Çünkü artık çalışmam gerekiyordu. Hani bildiğiniz gibi hedefim neydi? Hedefim ilk 100'dü. Sizin de böyle. Çok iyi hedefleriniz var. Artık yani bunu yapamayacağım veya yapamıyorum gibi bir şey yok. Ya da bir soru olsa bile biz bunu göz ardı etme şansımız yok. O yüzden İbrahim Kılıç hocamızı da dinledim. Sonrası üstünde daha çok durdum. Son 3-4 ay kadar eski Türk'ü de gerçekten çok iyi halletmiştim. Şöyle bak, şu çok önemli. Buraya not almışım. Eski Türk Edebiyatı Sözlüğü. Yani eski Türk kelimeleri sözlüğü var. Tamam mı arkadaşlar? İbrahim Kılıç hocamız zaten bize diyor. Hani arkadaşlar ben bunu en çok çıkan beyitlerden aldım. Yani buradaki kelimeleri not edin ve çalışın. Ben de ne yaptım? Oradaki kelimeleri not ettim. Mesela ne vardı? İşte şem, şems, şeb veya işte çehar vesaire bunun gibi şeyler. Bunların hepsini not aldım. Toplam işte 300-400 kelime falan vardı sanırım en çok çıkan. Bunlara çalıştım. Denemelerde baktım. Yapmaya başladım. Ondan sonra beyit şerhlerini çevirmeye başladım. Gayet de güzel fayda aldım diyebilirim. Hocamıza da buradan tekrar teşekkür ediyorum. Ayrıyetten şöyle bir şey vardı. Ben bunu sınava gitmeden önce eski Türk sözlüğünü, Türkçe alan sınavına gitmeden önce eski Türk Edebiyatı sözlüğünü aldım önüme ve böyle 5-10 dakika boyunca kelimeleri okudum. Ve sınava gittiğimde o kelimelerden soru çıkmıştı mesela. Ve o soruyu da direkt hiç düşünmeden yaptım. Gerçekten sizlere de bu hocamı öneriyorum. Ve de eski Türk Edebiyatı sözlüğünde kesinlikle öneriyorum. Bunu da yapalım arkadaşlar. Fayda göreceksiniz. Şimdi gelelim Yeni Türk Edebiyatı kısmına.
Yeni Türk Edebiyatı kısmında Hasan Onur Toprak hocamız gayet yeterli. Kendisi böyle güzel güzel hikayeleştirerek akılda kalıcı bir şekilde anlatıyor. Yeni Türk Edebiyatı'nı zaten bizim Cumhuriyet sonrasında çok fazla zorlamıyorlar. Bizim için önemli olan Tanzimat, Servet-i Fünun birazcık, işte Fecr-i Ati falan zaten yok. Milli Edebiyat, Cumhuriyet'in başları. Bizim için önemli olan kısım burası. Biz de buradaki işte çıkan eserler olsun, ne bileyim olan olayları, en küçük mesela önemsiz gördüğümüz şeyleri bile burada ezberlememiz lazım. Hani Tanzimat, Milli Edebiyat arasındaki ara sanatçıları bile ezberlememiz lazım. Ya burası biraz önemli ama sonrası, Cumhuriyet sonrası çok çok üstüne düşeyim, işte Yaşar Kemal'in tüm eserlerini ezberleyeyim falan, bu biraz bize çok da fayda sağlayacağını düşünmüyorum. Şimdiye kadar hiç sormadılar. Bundan sonra da işte pek yani soracaklarını sanmıyorum. Ne yapalım? Hasan Onur Toprak hocamdan izleyelim. Sonrasında PGM'den işte not eklemeleri yapalım. Sonra da soruları çözelim ki sorular şöyle. Ben şimdi hangi soruları çözdüm bunu söyleyeyim. Çünkü Yeni Türk Edebiyatı'nda çok da böyle sağlıklı sorular bulamıyorsunuz. Gerçekten hani sınavda çıkacak, çıkmaya yakın sorular bulmak zor. Ben şunları çözdüm. Şimdi PGM konu anlatımını çözmüştüm. Sonrasında PGM'in soru bankasını çözdüm. Bir de şu kitabı çözdüm ve çok verim aldım. Size de öneriyorum. Limit Yayınları AYT Edebiyat Soru Bankası. Çok çok da faydalandım. Size de kesinlikle öneriyorum. Diğer mesela Yargı, Yedi İklim gibi kaynakların soruları çok da hoşuma gitmemişti açıkçası. Yeni Türk'te gerçekten bunda fayda gördüğümü söyleyebilirim. Yeni Türk'te yani gözünüz korkmasın bu arada gerçekten. Yeni Türk'te de çok zorlamıyorlar. Mesela bu sene neyi sordular? Ahmet Hikmet Müftüoğlu'nu sormuşlardı zor olarak. Gönül, Gönül Hanım. Onun dışında pek de zor bir şey sormadı. Yani en zor soru buydu sanırım. Şimdi geçelim çocuk edebiyatına. Çocuk edebiyatında yine ben Hasan Onur Toprak hocamdan izledim. YouTube'da aratarak videosunu bulabilirsiniz. Çocuk edebiyatı çok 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 kolay bir ders. Şöyle, şimdi çocuk edebiyatının videolarını önce bir dinleyeceksiniz. Bir genel mantığını anlayacaksınız. Birkaç yayından sorusunu çözün. PGM bile yeterli aslında sadece. Sonrasında belli başlı sanatçılar var. Bu sanatçıların da notunu sizlerle paylaşabilirim. Böyle kavram haritası olarak ayırdım ben bunu. Ayırmıştım çalıştığım zamanlarda. Kim bu sanatçılar? Gülten Dayıoğlu. Sonrasında Muzaffer İzgü. Sonrasında işte Cahit Zarifoğlu. Aziz Nesin. Bu tarz sanatçılar, bu kişiler çok çok önemli. Bunların eserlerini kesin bilmemiz lazım. Ben bunları kavram haritası olarak çıkarmıştım. Ondan sonra çözdüğüm denemelerde de yeni öğrendiğim ve önemli gördüğüm, çıkmasını muhtemel gördüğüm sanatçıları da notlarıma eklemeler yapmıştım. Gayet de verim almıştım yani. Böyle böyle sınavda da mesela full çektim. Yani bu konuda hiç yanlışım çıkmadı. Çıkmış soruları da analiz etmek çok çok önemli bu arada. Çünkü 2019'un şıklarına, 2019 ÖABT sınavının şıklarına baktığımızda Nazım Hikmet bir soruda Nazım Hikmet Sevdalı Bulut.
Eşleştirmesini gördük. Ve 2020'de de 2020 sınavında da Sevdalı Bulut kitabını başka biriyle eşleştirmişti sanırım. Ve onu görür görmez işaretledim. Yani soruları iyi analiz eden biri kesinlikle yani birkaç soru önde oluyor arkadaşlar. Bunu da unutmayın. Şimdi geldik en önemli yerlerden birine, töp. Türkçe Öğretim Programı. Türkçe Öğretim Programı'nda ben diğer derslere çalıştığım gibi Anıl Ali Bıyıklıoğlu'ndan bir dinledim. Bir temelimi attım. TÖP'te de bulabildiğiniz her türlü soruyu çözün arkadaşlar. Ama aşırı da fazla üstüne durmayın. Neden? Şimdi ben bunu temelini iyice oturtturdum, pekiştirdim. Sonra geçelim. Sonra notlarımıza eklemeler yapalım. Sınava birkaç ay kala tekrar ben şöyle izlemiştim. Tekrar Enes Kaan Şahinler izlemiştim ama yine en çok ezberlemem gereken şeyleri kenarda tuttum. Hani not ettim. Benim neyi ezberlemem gerekiyor? Benim metin türlerini çok çok iyi bilmem gerekiyor. Ondan sonra benim sınıf sınıf düzeyi kazanımları çok çok iyi bilmem gerekiyor. Benim Türkçe öğretim programında belli başlı şeyler var. Benim bunları çok çok iyi bilmem gerekiyor diye bunları not ettim. Şimdi biz ilk sınava girdikten sonra genel kültür ve eğitim sınavına girdikten sonra 2 hafta süremiz oluyor. Bu 2 haftada da oturdum. Bunlara çalıştım. Tam kapasitemle yoğunlaşarak bunlara çalıştım ve bunları çok iyi öğrendim. Geçen sene de bunlardan soru çıkmıştı. Ben de son 15 günde bunları çok iyi çalıştım ve özümsedim. Ve de çıkan sorunun hepsini doğru yaptım mesela. Bu yüzden ne yapıyoruz? Önce bir temel atıyoruz. Sonrasında hani konuya dair bir fikrimiz oluyor. Türkçe öğretim programının böyle genel felsefesini öğrenmiş oluyoruz. Sonra diğer hocamızdan, yani iki hocamız var gördüğünüz gibi. Sonra hangisinden başladıysak diğer hocamızdan dinliyoruz. Sonrasında da sınava yakın özümseyerek, çok fazla odaklanarak çalışıyoruz ve bunu tam olarak tam manasıyla kavramış oluyoruz. Video bu kadardı arkadaşlar. Gerçekten sizlere faydalı olursa umarım olur. Çok mutlu olurum. Aklınıza takılan soruları yorumlar kısmında belirtirsiniz. Ben de bunları elimden geldiğince cevaplayacağım. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere.